Selam arkadaşlar, ben uzman psikolog Elif Evmez. Size söz verdiğim gibi her cuma yine karşınızdayım. Başlamadan önce biraz sohbet edelim istiyorum. Neler yapıyorsunuz? Ben bu hafta biraz zorlandım açıkçası. Neden zorlandığımı sorarsanız YouTube'da bir takım sorunlar oluştu ve sonradan fark ettim ki birkaç video silinmiş. Onları teker teker yüklemeye çalışıyoruz kanalda. Onlarla uğraştık. Bunlar haricinde bahar geliyor arkadaşlar. Hatta belki geldi bile. Ben de bahar temizliği yaptım hafta boyunca evde boş kalan vaktimde. Zaten Ramazan ayındayız. Ben de ancak işte oruçlar açıldıktan sonra temizlikleri yapabiliyorum. Tabii gün içinde vaktin geçmesi de çok önemli. Oruçken vakit çok geçmiyor arkadaşlar. Ben de bu ara çalışma odamdaki balkona taktım açıkçası. 5 senedir buradayız, bu çalışma odasındayım ama balkonu hiç değerlendirememişim. Yani yaz geliyor, balkonda çay kahve içilir, neden değerlendiremedim? Kitap okuyabilirim, dizi izleyebilirim, belki sizinle orada canlı yayınlar yapabiliriz ya da kısa videolarımı orada çekebilirim diye düşündüm. Balkonu güzel bir yere dönüştürmeye çalışıyorum. İşte benim ikili bir şeyim vardı arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim? Mobilyam vardı, yani oturma şeyim vardı, koltuğum vardı. Üst katta boş bir şekilde duruyordu. Onu balkona koyarım diye düşündüm. Ona uygun kilimler buldum evde. Umarım güzel bir yere dönüşür. Dönüştürdüğüm zaman size de gösteririm. Şimdi bugün sizinle birlikte monotonlaşmış, heyecanını kaybetmiş bir ilişkiyi tekrar heyecanlandıracak 3 sihirli formülden bahsedeceğim. Eğer siz de hazırsanız hep birlikte başlayabiliriz. Çoğumuzun hayali arkadaşlar, yani hepimiz hayatta şunu garantiye almak isteriz. Uzun bir ilişkimiz olsun, heyecanlı biçimde devam etsin, her gün ayrı heyecanlar yaşayalım ilişkimizde vesaire vesaire. Ama gün geçtikten sonra maalesef uzun ilişkilerin kaderi aslında, yani kaderi demeyelim de çoğu uzun ilişkide maalesef heyecan bir süre sonra kayboluyor. İlişki monotonlaşmaya başlıyor. İlişki monotonlaştığında ise içimizi bir huzursuzluk kaplıyor. Şüphe duyuyoruz. Karşımızdaki insan bizi sevmeye devam ediyor mu? Aynı çatı altında yaşayan aslında iki yabancıdan mı ibaretiz? Ya da ortada bir ilişki var mı? Bunlar beynimizi kemirip duruyor. Çoğu uzun ilişkide, evliliklerde aslında heyecanın bir süre sonra kaybolması gayet sağlıklı bir süreçtir arkadaşlar. Yalnız burada yapmamız gereken paniğe kapılmadan sükunetli bir biçimde tekrar ilişkimizi nasıl canlandırabiliriz? Hangi davranışlarımızla birlikte ilişkimizin kaderini değiştirebiliriz? Bunları bilmemiz çok önemlidir. Peki gelin hangi maddelerle ilişkimiz tekrar eski haline dönebilir birlikte bakalım. 1. Sınır koyacaksınız. Şimdi hepinizin aslında ne diyorsunuz Elif Hocam, ne sınırından bahsediyorsunuz dediğinizi duyar gibiyim.
Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Monotonlaşmış bir ilişkideyseniz partnerinize sınır koyacaksınız. Hepinizin kendi özel hayatı olacak ve birlikte geçirdiğiniz o vakti biraz azaltmaya çalışacaksınız. Uzun ilişkilerde çiftlerin yaptığı en büyük hatalardan biri maalesef 7/24 yan yana yapışık ikiz gibi dolaşmak oluyor. Bu sebeple de ilişkilerde ne özel hayat, ne kişilerin sınırları, ne ayrı geçiren vakit, bunların hiçbirisi kalmıyor. İşte asıl hata da burada başlıyor. Eğer sen partnerine 7/24 yan yana olursan, yan yana olamadığın vakitlerde 7/24 mesajlaşırsan, görüntülü konuşursan ya da normal konuşursan, onun seni özlemesini nasıl bekleyebilirsin? Ya da seni merak etmesini nasıl bekleyebilirsiniz arkadaşlar? Şimdi hepimizin özendiği eski aşklar. Hani diyoruz ya, çok romantikti, eskiden yaşamak lazımdı, hala Türk filmi izleyenlerimiz var vesaire. Eski aşkların bu kadar romantik olmasının sebeplerinden biri de imkanların kısıtlı olmasıydı. İnsanlar sürekli buluşamıyordu, birbirlerini arayamıyordu. Telefon belki yoktu, belki birbirlerini arasalar bile bir hafta birbirlerine ulaşamıyorlardı. Belki 2 haftada bir buluşuyorlardı. Ve bu sebeple birbirlerini sürekli merak edip onun ne yaptığını düşünüyorlardı ve gittikçe kafasında onu da daha büyütüp ona bağlanıyorlardı. İşte burada asıl unsur bir ilişkinin heyecanlı olabilmesi için, monotonlaşmaması için gizem ve meraktır arkadaşlar. Ama şimdiki zamandan örnek verelim. Malum tüketim çağındayız. Her şeyi hızlı tüketiyoruz. Bunun sebebinden biri de aslında imkanların çok fazla artmış olması. Partnerimiz nerede, ne yapıyor, kimle, nasıl geçiyor, gün içinde neler yapıyor, konuşmasak bile zaten bunları sosyal medyadan görüp konuya hakim olabiliyoruz. Bir de onun üstüne sürekli buluşup mesajlaştığımızı düşünürsek ortadaki gizem ve merak duygusu tamamen çöpe gidiyor arkadaşlar. Aslında ilişkilerde heyecan uyandıran nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Gizem duygusudur. Şimdi kendinizden pay biçin. Size birebir benzeyen, her şeyini bildiğiniz, tamamen çözdüğünüz bir insana karşı heyecan duyabilir misiniz? Bence de duymazsınız arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, bir insanı ne kadar çok keşfederseniz ona karşı olan heyecanınız, ilişkinizin monotonlaşması kaçınılmaz olur. Heyecanınız da buna paralel olarak azalır. O zaman ne yapıyoruz? Sınırlarımızı koyuyoruz ve karşımızdaki insanın bizi keşfetmesi için ona olanaklar sağlıyoruz. 2. Rutinin dışına çıkın. Şimdi arkadaşlar çoğu zaman ilişkilerde, uzun süreli ilişkilerde hepimizin yaptığı hata, aslında ilişkileri monotonlaştıran hatalardan biri de sürekli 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 aynı rutinleri tekrar etmektir. Biz bu rutinleri yaptıkça ilişki maalesef kısır döngüye girer. Örnek vermek gerekirse, her akşam saat 8'de Netflix izliyor olabilirsiniz.
Sürekli buluşup her gün aynı restorana ya da haftada bir fark etmez, aynı restorana gidip aynı yemeği yiyor olabilirsiniz. Ya da onun harici haftada bir gün görüşüyorsunuzdur ve bu aslında her cumartesidir. Bilindik eylemler maalesef arkadaşlar aslında ilişkimizi tamamen monoton bir ilişkiye çevirir. Bunun yerine ne yapabilirsiniz? Gelin birlikte düşünelim. Her akşam saat 8'de Netflix mi izliyorsunuz? O zaman alın sevgilinizi saat 8'de belki bir karaoke'ye götürebilirsiniz. Onun haricinde her gün aynı restoranda aynı yemeği mi yiyorsunuz? Alın sevgilinizi İtalyan mutfağına sahip bir restoranda farklı tatlar denemeye çalışın. Bunlar harici sürekli haftada bir gün aynı yerde, aynı saatte aynı şeyi mi yapıyorsunuz? Alın sevgilinizi sevdiği bir grubun konserine götürün. İnanın bunlar aslında küçük şeyler ama ilişkinize çok büyük heyecanlar katacaktır. Birlikte yeni yerlerde keşfedebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada size ufak bir tüyo da vermek istiyorum. Hiç gitmediyseniz Luna Park'a gidebilirsiniz. Hız trenine binebilirsiniz. İnanın adrenalinin vücutta fazla salgılanması birbirinize karşı olan bağlılığınızı arttıracaktır. Bu da benden size küçük bir tüyo olsun. 3. Sürprizler yap. Evet arkadaşlar, geldik son maddeye. Şimdi sürpriz aslında biz duyduğumuz zaman ya bir sürpriz yapsam ne olacak? İlişkim eski heyecanına geri mi kazanacak ya da ben ona, partnerim bana karşı heyecanını geri mi kazanacak diye hani bize basit gelen bir yöntem gibi görünebilir. Ama uzun süreli ilişkilerde çiftlerin yaptığı en büyük hatalardan birisi maalesef sürprizleri genellikle hep özel günlere saklamaktır. Bu yüzden sürprizleri zamansız yapmanız karşı tarafta heyecan duygusu uyandırarak aslında bir noktada oksitosin hormonu salgılayarak size daha çok bağlanmasını sağlıyor. Bundan yıllar önce Cüneyt Arkın'ın eşinin bir hikayesini duymuştum. Aslında Cüneyt Arkın'ı etkilemek için o setlere gittiği zamanlar ona yaptığı poğaçaların içine seni seviyorum yazılı notlar bırakmış ve gerçekten de çok etkili olduğunu görmüş. Ben de böyle düşünüyorum arkadaşlar. Mesela partnerinize seni seviyorum diyebilirsiniz. Mesajda diyebilirsiniz, yüzüne söyleyebilirsiniz. Ama bunu küçük kağıtlara yazsanız ve göreceği yerlere saklasanız, o da zamansız bir şekilde görse inanın bu yöntem de çok işe yarayacaktır. Bunu yapacak fırsatınız olmazsa akşama güzel bir masa hazırlayın. En sevdiği yemeği yapın. Masayı mumlarla donatın. Yani bunu önceden bilmediği için aslında bunu gördüğünde heyecanlanacak ve sizin ona verdiğiniz değerin aslında daha da çok farkında olacaktır. Bu yüzden şunu unutmayın arkadaşlar, küçük sürprizler ilişkilere büyük heyecanlar katar.
Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Bitirmeden önce size şunu hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlar, ben video yüklediğim zamanlarda benim yani abonelerimiz gittikçe arttı. Çok güzel bir durum. Ama videoların aynı anda, yani benim yüklediğim anda izlenmesi için lütfen yandaki zil sesini açın arkadaşlar. Geç geliyorsunuz. Ben bunu analizler kısmından görüyorum. 2-3 gün sonra gelenler var, bir hafta sonra gelenler var. Bakın ben sizin için burada çok emek veriyorum. Yani ben video koyduğum gün gelip o videoyu beğenip yorum yapmanız benim için çok önemli. Bunu size tekrar hatırlatmak istedim. Eğer kanala yeni geldiyseniz de abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.